Ve orada Fanatik solo Volki düşmüş. Yukarıda Ergin abi. Ergin çıkıyor. Hangi takım ya? Ha, ALB, Albeni Power. Edi düştü. Geldi mi yayın?
Triple kill.
Vorsakuni.
Triple kill.
Albeni Power. La Ergin şu anda Gakoş'la yukarıda. Alan içinde kalacaklar. AVM'ne solun yanına geldi. Bu yukarıdakiler sıkıyor.
Tamam geldi.
Ve buradan Thunder bekliyor. GBM de bu arada. Hadi bakalım kimler bu yapacak burada. AVM'den AVM'ye düştü. Fanatik'ten bir kişi kalmış. Bombatar bekletiyor. Attı. Bombatar işe yaramadı. Ve Etis kaldırıyor. Ve bu arada AVM'ne kaldırdı. İbola AVM'ne kalmış. Solo gitti bu arada. GBM dışarıda. Fanatik, Albania Power ve Vorsukuni. Vorsukuni gittiler. Evet, GBM, AVM, Fanatik ve bu arada AVM'ne tek kaldı. AVM'ne alanda kalacaktır. Ve bu alan takım GBM oluyor. Butterfly da elendi orada. Evet, söylediğim gibi GBM buya yapan birlik oldu. Tebrik ediyoruz bu arada GBM Agency'ye. Evet. Sonrasına gidelim. Evet. GBM Agency 16 puanla birinci. Butterfly 10 puanla ikinci. Fanatic 15 puanla üçüncü. Albania Power 9. Vorsikon 16. Altın Makas 6. 50. Alay 8. West Coast 4. Ve bu takımın bilmiyorum ismini yazmış, ne yazmışsa. Ve onlar 2 olmuş. Runner Die 2. Evet. ikinci odaya geçiyoruz.
Maalesef kardeşim gelemezsiniz. Evet, hangi birlik eksik var şu anda? Evet, bu arada Ares Esports gene geldi. Gene attım. Neden? Çünkü düzgün hesapla gelmeniz lazım kardeşim. Düzgün hesapla gelin, ben neden size atayım ki? Benim de bir sürü cevap vereceğim oraya. Sizin SS'lerinizi oraya paylaş, onlara vereceğim. İsimlerinizi, ID'lerinizi vereceğim. Turnuvaya katılıyorsunuz kardeşim. ID'niz yüksek olması lazım. Hesabınız yüksek olması lazım. Turnuva içine gelip söylemezsiniz ki abi bizim hesabımız çalındı. 50 kişisiniz arkadaş. Bu birlikte 50 kişi nasıl olacak o acaba? Bizi de biz zor duruma bırakmayın ya. Biz de o kadar uğraşıyoruz, turnuva hazırlıyoruz. 400 kişiyle uğraşıyorum ben. 400 kişi. Bir turnuvada 400 kişi. Avrupa'nın düzenlendiği turnuvalardan biri benim turnuvamda.
Abi sesin gelmiyor.
Marvel Vex.
Tamam.
Evet, bu arada düşen takım ve West Coast çatışıyor. West Coast bu arada arkadaşlar. VG Albania'dan biri aldı. Kill leader bu arada West Coast. West Meli birini aldı. Evet, bu arada 57 Alike Brezilya'da ve VG Albania zaten Albanian Power. O da Brezilya'da. Biri bir tarafında, biri öbür tarafında. Bakalım ne yapacak? Bunlar karşı karşıya gelecek mi? Gelmeyecek çünkü onlar loot'unu yapıyor. Yukarı çıkalım. Görüyorsunuz dört tarafta rengarenk isimler var.
Evet, takımlara geçelim. GBM gene Fanatik'le karşı karşında. Bakalım bu sefer GBM çıkabilir mi? Fanatik şu anda lootu tamamdır. Fanatik bek GBM izliyorlar Fanatik'i ve oradan GBM solo soloya çıktı. Boşnak Fanatik'e sıkmaya devam ediyor ve oradan Fanatik gene birini düşürdü. Solo ve onların arkasında bir takım dediğim kişi takım değilmiş. GBM Jonito. Arkaladılar. Ve Jonito kendini koruması lazım çünkü soloda boz arkası var. Solo gene oyununu oynamaya devam ediyor. Ve solo düştü. Solo'yu kaldırabilecek mi? AVM'ne düştü bu arada. İbo Volki kaldırabilir mi? Volki de düştü. Arkadaki çok işini kötülerdiler bunları. Ve GBM AVM'ne düştü. Solo can çok az. Ve oradan Jindo. Evet, solo maalesef bu arada.